Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde otomasyon sistemlerine genel bir bakış sağlamıştık. Bu dersimizde ise artık Omron PLC'li sistemlere yavaş yavaş geçmiş olacağız. Şimdi Omron PLC'li sistemleri genel olarak değerlendirmeden önce her eğitim serisinde olduğu gibi biz de kendi eğitim serimizde önce bir PLC'nin tanımını yapacağız. Şimdi PLC nedir? Türkçesi programlanabilir mantıksal denetleyici, İngilizcesi ise Programmable Logic Controller. PLC zaten ismini İngilizcesindeki baş harflerinden aldığını buradan anlayabiliyoruz. PLC, şu tanım önemli. Algılayıcılardan aldığı bilgiyi kendine verilen programa göre işleyen ve sonuçlarını iş elemanlarına aktaran özel bir bilgisayardır. Şimdi burada şöyle bir kalem seçerek şunun altını çizmek istiyorum. Bir algılayıcı var ve program bunu kendi içerisinde işliyor ve sonuçlarını da iş elemanlarına aktarıyor. Şimdi algılayıcılardan bilgiyi PLC girişleri sayesinde alır. Bu da gördüğünüz PLC modeli Omron'un nx1p2 modelidir. Ve içerisinde yazılan program senaryosuna göre işler. İşledikten sonra da bunu çıkışları vasıtasıyla iş elemanlarına aktarır. Peki bir PLC'nin girişlerine bağlanan ve çıkışlarına bağlanan iş elemanları nelerdir? Bunu söylemeden önce şunu söyleyeyim. Eğer PLC bilgi alıyorsa bu PLC'nin girişidir. Yani bir giriş elemanıdır. Eğer PLC bilgi veriyorsa bu PLC'nin çıkışıdır. Yani bir çıkış elemanıdır. Bunu bilmemizde fayda var. Mesela PLC'nin girişine ne bağlanabilir o zaman? Bir buton bağlayabiliriz. Buton PLC'ye nasıl bir bilgi verir? Daha doğrusu ya da diğer bir deyişle PLC butondan nasıl bir bilgi alabilir? Var ya da yok bilgisi alabilir. Var bilgisi nedir? Butona basıldı bilgisidir. Yani makine dilinde bir bilgisi gönderir. Yok bilgisi nedir? Butona basılmadı, yani sıfır gönderir. Girişine, PLC'nin girişine ne bağlanabilir? Başka sensör bağlanabilir. Dijital bir sensörse tıpkı butonda olduğu gibi var ya da yok bilgisi verir. Analog bir sensör ise artık reel değerler vermeye başlar. Sıcaklığın 50 derece olması gibi değerler okumaya başlarız. Devamında PLC'nin girişine örnek verecek olursak sınır anahtarlarını örnek verebiliriz. Hareket eden bir mekanizmayı başını ve sonunu belirlemek için başına ve sonuna sınır anahtarları koyabiliriz. Bu da PLC'nin girişlerine bağlanan bir giriş elemanıdır.
Çıkış elemanlarından en temeli motorlardır. Biz PLC'nin içerisindeki program senaryosuna göre motorlara çıkış verir. Temelde aslında makinelerde motor çeviririz. Aynı şekilde valfler de bir çıktı elemanıdır. Yine senaryoya göre valfleri PLC'ler sayesinde aç kapa yaparız. Veya diğer bir deyişle kontaktörler de motorlardan önce kontaktörler bağlanır genelde. Biz aslında kontaktörleri aç kapa yaparak motorları çeviririz. Kontaktörler de PLC'nin çıkışlarından bir tanesidir diyebiliriz. Temel çıktı birimlerinden bir tanesi de gösterge lambalarıdır. Endüstriyel gösterge lambalar, işte alarm geldiğinde kırmızı yansın, alarm yoksa yeşil yansın gibi lambalar da PLC'lerin çıkışlarına bağlanan temel çıktı elemanlarındandır. Şimdi ilk girişte bunları bilmemiz yeterli olacak ama devamında tabi sadece bunlarla sınırlı değil. Devam edelim. Bu PLC'li sistemlerin diğer eski sistemlere göre, yani klasik kumandalı sistemlere göre neydi ikisinin farkı? Klasik kumandalı sistemlerde PLC yok. Dolayısıyla her şey fizikselde, yani fazla kablolama var ve fazla donanım var. Aslında PLC kendi içerisinde en temel ne işe yarıyor? Eskiden kullanılan fiziksel donanımları yazılıma dökerek işte bakım onarım süresini kısaltıyor, esnekliği arttırıyor, takip edilebilirliği sağlıyor gibi avantajları var. Bunları cümleye dökecek olursak PLC'li sistemler daha az bakıma ihtiyaç duyar ve bakım onarım süresi daha azdır. Bunu aslında ne sağlıyor dedik? Eskiden kullanılan fizikseldeki donanımlar artık PLC'de yazılımın içerisinde ve tabii bunun yanında da PLC'ler çok zor bozulan ve uzun süre dayanabilen cihazlar olduğu için bu avantajları sağlıyor. Makinede değişiklik yapmak PLC'li sistemlerde daha kolay ve daha ucuzdur. Niye? Çünkü fiziksel bir kablolamayı bulup da yerini bulup da değiştirmek yerine makinede iki tuşla hemen onun programını değiştirmek daha kolaydır. PLC'ler daha az yer kaplar ve daha az kablo bağlantısı isterler. Zaten temelde anlattığımız şey bu. Hazır programları kullanma imkanı vardır. Bu da gerçekten çok önemli bir avantajı. Çünkü seri bir makine üreten fabrikada olduğunuzu düşünün. O fabrikalarda PLC kullanılmadığında aynı fiziksel bağlantıları, aynı elektrik devrelerini tekrar tekrar yapmanız gerekecek. Bu da çok fazla süre kaybına neden olacak. Ama PLC'de programı bir kere yazmanız yeterli olacak. O programı tekrar tekrar aynı makine geldiğinde kullanabileceksiniz. PLC'nin yine diğer güzel bir avantajından bir tanesi de giriş ve çıkışların durumu izlenebilir olmasıdır. İşte PLC'de giriş gelmediği zaman hangi giriş gelmedi bunu görebilirsiniz. Çıkış vermiyorsa bir devre elemanı bu neden çıkış vermedi PLC'den bazı durumlarını anlayabilirsiniz. Veya hangisi çıkış vermiyor bunu PLC'den görüp ona göre direkt müdahale edebilirsiniz. Ama bunu görebileceğiniz bir donanım olmadığında sadece fiziksel kablolama ve işte rölelere çıkış vererek bir kumanda sistemi üzerinden giderseniz bu çok çok zor olacaktır ve uzun bir süre alacaktır. Omron PLC'li sistemlere yavaş yavaş geçecek olursak aslında Omron temelde iki çeşit PLC'ye sahiptir. Bunlardan bir tanesi C serisidir. Omron'un en temel PLC'leri buradadır ve cx-programmer ile programlanır. cx-programmer ile programlanır ama bu gerçekten en temel PLC'leri ve programlaması Omron'un diğer PLC modellerine göre çok daha karmaşık ve zordur diyebiliriz. Peki diğer serisine, bu N serisidir ve N serisi PLC'lerde sysmac Studio ile programlanır. N serisi ile C serisi arasında hem programlama hem de donanımsal olarak bir uçurum var desem herhalde yanılmış olmam. N serisi çok daha kullanışlı, çok daha güzel PLC modellerini içerisinde barındırıyor. Ama tabii fiyat performans açısından bazı durumlarda C serisi PLC'ler tercih ediliyor. Genel olarak ben C serisi ve N serisi modellerini bu slaytta göstereceğim ama teknik konulara burada değinmeyeceğim. Çünkü zaten şimdi versem bile ileride unutulacak. Onun yerine zaten bir dahaki videoda, bu videoda yetişmez büyük ihtimalle, bir dahaki videoda teknik olarak nasıl PLC'yi tanıyabileceğinizi sizlere anlatacağım. Şimdi C serisi PLC'leri böyle genel olarak bir görelim ve değerlendirelim. En temel C serisi PLC CP1E'dir. Ben bu videoyu 2021 yılının sonlarına doğru çekiyorum. Belki bunu sonraki yıllarda izlediğiniz zaman CP1E serisi PLC C serisinin en temeli olduğu için üretimi durdurulmuş bile olabilir. Ondan sonra donanımsal olarak CP1E'den daha üstün ama yine temel PLC'lerden olan CP1L serisi PLC gelir C serisinde. Sonra yine bir tık üstü CP1L'nin, aslında CP1L ve CP1H yaptıkları fonksiyonlar bakımından birbirine yakın PLC'lerdir. Ama CP1H biraz daha iyi diyebiliriz. Tabi burada şu kısmı boş bıraktım. Niye boş bıraktım? Aslında bilerek boş bıraktım. Çünkü yeni bunlardan sonra üretilen bir PLC var. O da Omron'un CP2E PLC'sidir. Omron 2022 yılının Nisan ayı itibariyle, herhalde öyle olması lazım. 2022 yılının Nisan ayı itibariyle CP1E serisinin üretimini durdurup artık en temel PLC'de CP2E diye yeni bir model çıkarttı. Bu model üzerinden devam edecek ve CP1E'ler CP2E'ye dönüştürülecek. Bu da özellik bakımından CP1E ile CP1L arasında yer alan bir PLC olduğu için onu da buraya koydum. Sonradan çıktığını anlayalım diye de sonradan gösterdim. Omron'un CS1D diye bir PLC'si de var. Bu PLC aslında özel projelerde kullanılan, hatta Omron'un tanıtımında asla hata yapmayan kontrolcü diye geçer. Çünkü yedekli bir PLC'dir. Bu da hata yapma oranını en aza düşürür.
Ama daha böyle fonksiyonel, daha gelişmiş, daha geniş yelpazede kullanılan bir PLC kullanayım ve C serisi olsun diyorsanız bu da CJ2 PLC de Omron'un diğer bir PLC modelidir. N serisi PLC'lere baktığımız zaman N serisinin en temel PLC modeli NX1P modelidir. NX1P modeli N serisinde en çok kullanılan PLC modelidir. Neden en çok kullanılan PLC modelidir? Çünkü bu PLC hem N serisi olup hem de PLC üzerinde giriş çıkış barındıran tek PLC'dir. Tabi tek avantajı bu değil. Fiyat performans açısından diğer PLC'lere göre çok daha ucuzdur ve birçok faaliyeti, birçok fonksiyonu da yerine getirebilen bir PLC'dir. Ondan sonra bir tık üstü nedir? NJ1 PLC'ler, sonra NX1 gelir, sonra NJ3, NJ5 ve NX7 özellikleri bakımından artan sırayla bu şekilde anlatabiliriz. Şimdi bu özellikler nedir? İşte çevrim süresi bakımından işte NX7 ile NX1P arasında çok fazla bir fark vardır diyebiliriz. NX1P'nin düşük modelleri 4 milisaniye çevrim süresine sahipken NX7'nin işte yarım milisaniye falan olması lazım. Hatta daha az çevrim süreleri vardır diyebiliyorum. Şimdi donanım kalitesi bakımından da özellik işte sağa doğru bir artış var. İşte program hafızası, desteklediği dahiliye ve harici giriş çıkışı sayısından farkları var. Şimdi ben bu slaytta değinmek istediğim bir konu daha var. O da PLC'lerin C serisindeki bazı PLC'lerin ve N serisindeki bazı PLC'lerin isimlendirmeleri. Onlar da şöyle isimlendiriliyor. Mesela CP1E üzerinden örnek verecek olursak. Şimdi CP1E'nin direkt böyle PLC kendi içerisinde PLC serileri vardır. Mesela burada CP1E E10DTD diye bir isim görürsünüz. Bu isim aslında bize bazı şeyler anlatır. Şuradaki E işte bu PLC'nin serisini anlatır. Şurada 10 yazıyor. Bu 10 da PLC'nin üzerinde bulunan giriş çıkış sayısının toplamının 10 olduğunu söyler. İşte şurada bir DT vardır. Eğer DT yazısı görüyorsanız PLC'nin isminde bu PLC'nin npn çıkışlı yani eksi çıkışlı olduğunu söyler. Eğer şu orta tireden sonra D harfi görüyorsanız da bu da PLC'nin bize beslemesini haber verir. Yani bu PLC'nin besleme tipinin DC olduğunu bize anlatır. Mesela bir örnek daha verelim.
Burada da gördüğünüz gibi CP1E, N60, DR ve A demiş. Şimdi burada ne anlıyoruz? Bu N serisi bir PLC. Burada bir duralım. Tabi bu çünkü burada N serisi ve E serisi, burada biraz da bilgi gerekiyor. Yani bilmeniz gerekiyor. CP1E'nin temelde işte 3 tane kendi içerisinde 3 tane serisinin olduğu, işte bunlardan en düşüğünün E serisi olduğunu, sonra N serisi olduğunu, sonra da NA diye bir serisi var. Onun geldiğini bilmeniz gerekiyor ki yorumlamayı daha rahat yapabilirsiniz. Ve bunların temel farklarını da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama bunun üzerinde şu anda durmayacağım. Buna nasıl ulaşabileceğinizi bir dahaki videoda anlatacağım zaten. Neyse, devam edelim. N serisi olduğunu anlıyoruz. Bunun giriş çıkış toplam sayısı 60'mış ve DR görüyoruz bu sefer. Bunun da artık bu DT npn transistör çıkışlı olduğunu, DR ise ne npn ne pnp, bu direkt röle çıkışlı olduğunu anlıyoruz. Ve besleme tipinde A yazdığı için de besleme tipinin de AC olduğunu buradan anlıyoruz. Mesela buna geldiğimizde bu sefer CP1E'nin NA modeli karşımıza çıkıyor. Giriş çıkış sayısı neymiş? 20. DT dediği için npn çıkışlı ve besleme tipinde D olduğunu anlıyoruz. Bunların aslında burada 3 modelin birer örneğini görmüşüz. E serisi CP1E'nin içerisindeki E serisi PLC'ler sadece böyle temel işte matematiksel, aritmetik, işte karşılaştırma, temel ladder komutlarını kullanacaksanız bir makinede E serisi PLC yeter. Ama buna ekstra işte ben sürücü süreceğim, servo motor süreceğim diyorsanız bu sefer N serisi PLC'leri de kullanmanız gerekecek. Sadece yani N serisi kullanmanız gerekecek. Bunun yanında işte PLC'nin üzerinde dahili olarak analog giriş çıkışlar olsun diyorsanız da bu sefer de NA serisini kullanmanız gerekecek arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bunları nasıl öğreneceğinizi ben bir dahaki videoda sizlere göstereceğim. Bir örnek daha vermek gerekirse burada yine ne görüyoruz? NA serisiymiş. Giriş çıkış toplam sayısı 24'müş. DT1 diyor. Yine transistör çıkışlı ama DT1 dediği için PNP olduğunu, besleme tipinin ise D olduğunu görüyoruz. Bu isimlendirme sistemi. Şöyle bir geri gelelim. O yazılar kaldı ama. Hangi PLC'lerde var? Şöyle çizelim. Şu C serisinin şu PLC'lerinde olduğunu biliyorum. CS1D ve CJ2 çok daha özel PLC'ler. Çok da zaten piyasada görmeyeceğiniz PLC'ler olduğu için onlarda bu tarz isimlendirmeler yok diye biliyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bunları hızlıca geçelim. Şimdi NX1P. Buraya duralım. Burada da PLC'nin isminden bazı bilgilere erişebileceğimiz tek PLC NX1P serisi PLC'ler. Çünkü NJ1, NX1, NJ3 bunlarda o şekilde bir anlamlandırma yok arkadaşlar.
Temel benzer bir mantık var. Mesela NX1P2'nin 9B modeli var. Bu da NX1P2 içerisinde en düşük serisi 9B ile başlar. 90 ile devam eder. Sonraki serisi 10. Ondan sonraki serisi de 11'dir arkadaşlar. Yani 9B'nin en düşük seri olduğunu bileceğiz. Ne bakımdan düşük? İşte çevrim süresi az önce söylemiştik. Donanım kalitesi, işte program hafızası, işte desteklediği dahili ve harici işte dijital giriş çıkış sayısı vesaire bakımından daha düşük oluyor demiştik. Şimdi 9B serisi olduğunu anladık. Tamam. Giriş çıkış sayısı 40'mış ve burada DT yazıyor. Bunun da npn çıkışlı olduğunu buradan anladık. NX1P2 bu sefer 90 serisi, yani bir seviye yükseltti. 24 tane giriş çıkış varmış toplamı. DT1 pnp çıkışlı olduğunu anladık. Burada 1040 DT'den 10 serisi giriş çıkış toplamı 40 ve npn çıkışlı. NX1P2 11 serisi giriş çıkış toplamı 40 ve pnp çıkışlı. Bu NX serisi PLC'lerde eğer giriş çıkış toplamı 40 ise 24 giriş 16 çıkış vardır. Eğer 24 ise 14 giriş 10 çıkış vardır. Bu derste benim anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde artık Omron'un sitesi üzerinden bu PLC'lerin özelliklerini bulup kıyaslayıp yorum yapabilme yeteneğini kazanmaya çalışacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere.